Bu Genelkurmay'ın kayıtlarında vardır.
Yerim abla.
Hani siyaseten söylemiyor. Dağlarda efendim militanlar, e, teröristler aç kalınca on beş yirmi gün, otuz gün falan.
İsviçre'ye selamlar.
Tamam mı? Otopsilerinde karınlarından sindirilmemiş kilolarca ot çıktı. İnsan aç kaldı mı kendini bile yiyebilir. İdrarını içer. Depremde.
Ben kendimi yiyebilir miyim mesela?
Bilmiyorum mesela depremde idrarını içen, Nepal'deki bir çocuk idrarını içip su ihtiyacını nispeten karşılamaya çalışıyor.
Tabii. Çok.
Eğer bakın Allah kimseyi test et.
İstanbul'daki depremde de hocam çıkınca.
İdrar, idrarını içip su ihtiyacını karşılayan insanlar veriyor. Var mı burada sorun bakayım idrar mı idrar su niye? Yani Allah kimseyi düşürmesin.
Hocam ödül oyununda ne almak isterdiniz?
Ne ödül oluyor?
Ödül oyunu. Oyundan sonrasında ne ödül isterdiniz?
Evet hocam, mesela ödül aldın. Mesela Survivor'da oluyor ya, etaplarda yarışıyorlar.
Yarışma sonrası.
Siz böyle dördünüz birsiniz.
Evet.
Bu arkadaşlar da dördü bir. Ben yarışmayı sunuyorum.
Ne veriyorlar? Ben fazla seyretmediğim için detayı bilmiyorum.
Tamam, söylüyorum. Mesela nedir hocam? <coughs>
Yiyecek veriyorlar.
Hocam mesela iki, Deniz'le Onur yarışıyor. <clears throat> Senle Onur yarışıyorsun. Şey, Sinan yarışıyor.
Peki.
Buğra'yla Devrim abi yarışıyor.
Peki.
Hüseyin abiyle e, Emre yarışıyor.
Peki.
Güce dayalı, şöyle ama fiziksel güce dayalı. İşte koşuyorsun kumda. Halkayı gidiyorsun, bir tane uzun bir direğin tepesine atıyorsun. on kere bunu yapmaya çalışıyorsun. Tamam mı hocam?
Peki.
Ercan.
Peki. E, ödülü kazandın. Sen kazandığın zaman senin ekibin de yiyor tabii.
Yiyorlar. Ekmek hep yemek mi oluyor?
Yemek.
Böyle hamburger oluyor.
Sevdiğin mesela kızını. Kızını mesela gö- görüyorsun. Nasıl fotoğrafını gönderiyorlar. Bir buçuk ay sonra kızının fotoğrafını görüyorsun.
Seni beş yıldızlı otele gönderip masaj, ondan sonra duş falan filan.
Ya bırakın mesajımı bana, ben orada gıdaya bakarım.
Yemek de var.
En çok neyi yemeyi özlersin hocam?
Normal rutinde ne yemek veriyorlar?
Ya bazen canın ne isterse veriyorlar işte.
Yemek vermiyorlar. Hindistan cevizi falan yiyorsun daha çok.
Kavga eder misin?
E, e, ekmek gerekirse ederiz tabii.
Hocam futbolculardan kimi yerdin?
Nasıl?
Alayı kim gelirse fark etmez.
Hocam mesela Melo, Emre Belözoğlu, Volkan, e, Olcay Şahan, hepiniz e,
Ha.
Ve Gökhan Töre.
ve Gökhan Töre.
Ha.
Hepiniz aynı. <laughs> Ulan hepiniz oradaydınız be.
Ee?
Hepiniz oradasınız.
Ee?
Ne yapardın?
Adada mı?
He? Yok bizim evde. Evet hocam, adada, Survivor adasında.
Ne yapacağız şimdi? Onlarla ben niye oraya düştüm abicim bu genç adamlarla?
Yarışmaya. Acun abi seni çağırdı mesela.
Lan ne yapacağım? Onlarla ben nasıl yarışacağım fizik olarak? Ha zeki olarak yarışırım evvelallah herkesle. Herkesle zeki olarak yarışırım.
Peki Survivor'da beş tane başkanla berabersin. Hacı Osmanoğlu, Yıldırım, Demirören, Aziz Yıldırım, Fikret Orman, Duygun Yarsuvat.
Tamam.
İlk kime elerdin?
İlk eleyeceğim Yıldırım Demirören.
Niye?
Niye hocam?
Bilmiyorum. Belki de en kendime yakın olarak onu gördüğüm için. Doyurması da zordur o. Kuvvetli ya. Duygun Baba ile biz kenarda otururduk.
Aziz Yıldırım'la iyi anlaşabilir miydin?
Tabii kesin. Allah bir aday düşürün. Hadi bak ne güzel. Eski arkadaş oluruz ya.
İbrahim Hacı Osmanoğlu'yla?
Anlaşırız. Onunla da anlaşırız. Biz zaten onunla tanışırdık. Daha önce başkan olmadan önce arada telefonla falan konuşurduk. Başkan olduktan sonra fazla görüşmedik.
Peki. Güzel. Başka hocam?
Kim şampiyon olur?
Bugünlerde Allah biliyor ya, nereye gidersem gideyim. Vergi dairesi, hastane, postane, bakkal. Kim şampiyon olur diye soruyor vatandaş. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç. Tek cevap veriyor. Gerçekten bilmiyorum. Birazdan belki yarım saat kırk beş dakika sonra Galatasaray maçı çıkacak. Galatasaray bu akşam kazanamazsa sıkıntı büyük.
Skor tahmininiz var mı hocam?
Çünkü zor maçları.
Skor tahmini.
Aa.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Aa.
Galatasaray ağırlıklı gibi.
Hocaya çok güzel bir soru var.
Neymiş?
Hocayı tanıyan biri yazmış ama.
Neymiş?
Ahmet hocam orta kahvesiz ve sigarasız yaşayamaz.
Doğru.
Survivor adasında nasıl yaşar?
Çok doğru. Sigara içemez miyiz?
Evet.
Yasak hocam.
Hiçbir şey yok.
Yasak.
Sigara yasak. E, otlardan motlardan bir şey.
Tabii. Hiçbir şey.
Selam söyleyeceğim.
Sıkıntı büyük.
<laughs> Otlardan bir şey.
Mete Fidan selam söylüyor.
Aleyküm Mete Fidan. Oğlum veya kızım neyse.
Oğlum.
Oğlum selam. Evet, sigara ve ortak kahve isterim yani. Kahve olmazsa olmaz.
Evet, kızımız Deniz. Deniz, sen bu ortamda ilk kimi elerdin, doğruyu söyle.
Ben bu ortamda ilk kimi elerdim?
Bakalım Ahmet Çakar, Devrim Zengi, Emre Zabunoğlu, Hüseyin Yılmaz, Buğra Korkut, Sinan, Onur ve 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 ben.
Malatyalılar bana çok bozuk. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Gerisini bilmiyorum, açık konuşayım.
Gönülleri coşturan ayna güneşim. Evet.
Bak o Malatyalı çocuklara söyleyeyim. Ben Mal hayatım Malatya'da geçti. Hiç gitmediysem otuz defa gitmişler. Malatya, Malatya oldu. Şimdinin şeyi gibi diyelim. Kimi gibi diyelim? Bursa'sı gibi. Malatya hep tepe yıllardır.
Tabii Yılmaz Vurallı, Serginho Carlos, Oktay Feyzullah, Eren, Zeynel.
Şimdiler onlar çoğu bunların dünyada yoktur. Şu anda bize sor. Ha, Malatya'ya ben tabii tabii Malatya'da ben en az otuz defa gitmişimdir.
Yönettin değil mi Malatya'nın maçını? Yemin et.
En az otuz defa. Dostlarım vardır. Rahmetli Terzi Salih. Bak tanımaz çocuklar. Ölmüştür. Salih. Aksoğan ailesi.
Tecde'de. O Aksoğanoğlu Zafer Turizm.
Yani Aksoğanoğulları. Efendim orada bir kaburgacı vardı. Hep akşam yemeklerimizi kaburgacıda.
Oo, kanal boyunda dondurma.
Peki devam ediyorum. O zaman çok otel yoktu. Şimdi var mı yok mu bilmiyorum. D S İ misafirhanesi vardır. Bilir misiniz?
Şu anda Malatya Paris gibi hocam.
Ha, bilmiyorum.
Kays, Kaysı Otel var bir de hocam meşhur.
Ya bilmiyorum. Malatya ben çok maç yönettim yani. Çok.
Galatasaray, Akhisar Galatasaray maçına bir skor. Acil.
Uno uno.
Uno uno. Wow.
Oo.
Perke. Perke uno uno.
Bu hafta bir bir biten maç var mı? Yok. Bir bir her hafta bir maç biter çocuklar.
Oo. Büyük kehanet.
Ahmet Çakar'dan
Ahmet Çakar'dan.
Deniz, Akhisar Galatasaray.
kehanet.
Hemen bir skor. Sorumu tekrar etme.
bir sıfır Galatasaray.
Devrim abi.
iki bir Galatasaray.
Emre.
bir sıfır Akhisar.
bir sıfır Akhisar dedi.
iki bir Akhisar.
Hüseyin abi.
üç sıfır Galatasaray.
üç bir Galatasaray alacağım. üç sıfır Galatasaray.
iki bir Akhisar.
Teşekkürler.
Sen Ertem?
Skor açık dersin.
Ben Akhisar kazanacak diyorum hocam.
Ya kolay değil bak. Akhisar'ın maç kazanması kolay değil. Tabii bütün ibre Galatasaray'da ama beraberliği de göz ardı. Korkut'un çok hasta bir Galatasaraylı olduğunu biliyor musun?
Aa.
Evet, hasta olduğu için birazcık da. Bir de Galatasaraylık eklenince hasta Galatasaraylı.
Evet, ikisi bir araya geldi.
Hocam altmış altı yapan şampiyon olacak demiştin.
İşte önümüzdeki hafta Fenerbahçe yapıyor. Sivas'ı yenerse. Doğru mu? Şu anda altmış üç değil mi Fener'in? altmış üç.
Hayır.
altmış üç.
Evet. üç daha alırsa.
Beşiktaş altmış dört.
Tamam. üç daha alırsa altmış altı yapıyor Sivas'ta.
Aa. Fener haftaya üç puan kazanırız altmış altı.
altmış altı o zaman Fener şampiyonluk kehaneti çıkacak.
O zaman şa- Fener şampiyon oldu zaten.
Dur oğlum, altmış altı.
Tartışmaya gerek.
Hocanın o sözünü bulalım bugün altmış altı yapan şampiyon olur diye. Galatasaray kaç puan şu anda?
altmış bir.
altmış bir.
Trabzon.
Hiçbir zaman altmış altı yapamıyor Galatasaray.
Galatasaray şampiyon bu sene.
İki beraberlik bir galibiyeti yapar.
Beşiktaş'ın <laughs> Beşiktaş'ın
O zaman da gider şampiyonluk.
altmış dört var.
Beşiktaş'ın iki hafta berabere kalması lazım.
Evet, o zaman da komple gider şampiyonluk.
<laughs> Evet. Arkadaşlar.